Düzcespor ile Pekintaş arasında forma göğüs sponsorluğu anlaşması Düzce Spor Tesislerinde imzalandı. Törene Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Düzcespor Kulüp Başkanı ve Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Saygun, Schmidt Pekintaş Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Özhan Olcay, Yönetim Kurulu üyesi Defne Olcay ve kulüp yöneticileri katıldı. Konuşmaların ardından sponsorluk sözleşmesi imzalandı.
Bu yolculukta Düzcespor'un yanında olmak bizim için bir sponsorluktan ibaret değil. Spora, Düzce'mize ve ülkemize olan bağlılığımızın en büyük göstergesi. Bu vesileyle önce Sayın Bakanım Faruk Özlü olmak üzere, Başkanım Mehmet Bey'e, tüm yönetim kurulu üyelerine, teknik ekibimize ve sporcularımıza çok teşekkür ediyorum. Kırmızı lacivertli formamız inşallah 2025-2026 sezonunda nice üstün başarılara imza atar.
Bizim Düzce Spor'la olan ilişkimiz hiçbir zaman bir sponsorluk ilişkisi olmadı ve olmayacak. Bu bir gönül bağı, bu bir sevda, bu beraber bir yol yürüme ve bir yoldaşlıktan ibaret. İyi günde ve kötü günde, zorlukta ve kolaylıkta, üzüntüde ve sevinçte. Sayın Bakanım Düzcespor'a çok büyük destek veriyor. Kendi bulunduğu ligin daha üstünde bir algıyı ve daha büyük bir tutkuyu temsil ediyor diye düşünüyorum. İnşallah bunun nasip olacağına da canı gönülden inanıyorum. Biz Pekintaş Holding olarak ben bugün yaklaşık 5000 kişilik bir ailenin temsilcisi ve ağabeyi olarak size hitap ediyorum. Düzce'deyiz, Düzce'de kalıcıyız. Düzce'den başka bir sevdamız söz konusu değil. Düzce halkının bu gösterdiği markamıza olan sevgiye layık olmak için bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da elimizden geleni yapacağımızdan herkes emin olabilir. Düzce'nin göz bebeği olan Düzce sporumuza, sporcularımıza, teknik ekibimize, taraftarlarımıza sakatlıklardan uzak, başarılarla dolu ve hepimizin yüreğine su serpeceği neticelerden bezenmiş bir sezon diliyorum.
Düzce Spor'un renkleri biliyorsunuz lacivert ve kırmızı. Lacivert asaleti, kırmızı dinamizmi temsil eder. Yani Düzce Spor'un renkleri çok özenle seçilmiş renklerdir. Düzce Belediyesi'nin amblemini belirlerken biz de buna dikkat ettik. Pekintaş'ın katkısı elbette çok önemli ve biz Pekintaş'a şükranlarımızı sunuyoruz. Ancak Düzcespor bütün Düzcelilerin. Yani bu işi sadece Pekintaş'a, bu işi sadece Mehmet Bey'e bırakırsak çok yanlış olur. Ben bu vesileyle bütün Düzceliler gücü oranında Düzce Spor'a destek olmalılar. Biz bunu yaymazsak bu yük tek başına Özhan Bey'e de ağır gelir, Mehmet Bey'e de ağır gelir. O yüzden bu yükü yayacağız. Bu takım Düzce'nin takımı. Hepimizin, bütün Düzce'nin. Herkes sahip çıkarsa bu yük kalkar. Yoksa herkes kaçar. Bu güzel toplantı vesilesiyle Düzce Spor'a başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.